Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Hepimiz telefonlarımıza o kadar bağımlı hale geldik ki, gerçek anlamda, boş zaman nedir unuttuk. Telefonunuza bakmadan geçirdiğiniz son anı hatırlıyor musunuz? Pencereden dışarı bakarken, parkta yürürken ya da sadece sessizliğin tadını çıkarırken, işte gerçek boş zaman budur. Zihnimiz sürekli bir şeylerle meşgul. Sosyal medya bildirimleri, mesajlar, e-postalar. Peki ya sadece var olmak için kendimize zaman ayırsak? Duvara bakmak, düşünmeden yürümek, sadece nefes almak. Bu anlarda zihnimiz gerçekten dinleniyor, iyileşiyor. Tıpkı bir bilgisayarın yeniden başlatılması gibi, beynimiz de bu sessiz anlarda kendini yeniliyor. Kendinize bu hediyeyi verin. Günde birkaç dakika, sadece kendinizle kalın. İnanın, bu en değerli meditasyondur. Videomu beğendiyseniz, kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.